Hocalara geldiniz, hoş geldiniz. Evet sevgili gençler, birinci dönem birinci biyoloji sınavı yazılı hazırlık çalışmasıyla karşınızdayız. Ne yapacağız? Hep birlikte e, yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. Bunu yaparken de klasik sorular, boşluk doldurmalar, doğru yanlışlar ve eşleştirmeler. Hadi bakalım şimdi başlıyoruz. İlk olarak klasik sorularla başlıyoruz. Ee, seçtiğimiz sorular, hazırladığımız sorular sizin e, daha önceki işlediğiniz konuların tamamını kapsayacak şekilde biz canlıların ortak özelliğini işledik birlikte, inorganik bileşikleri işledik. Organik bileşiklerden de özellikle karbonhidratlar, yağlar ve proteinleri işledik. Bahsettiğim konuların kapsamında ilk sorumuz karşımıza geldi. Canlıların temel bileşenleri olan organik ve inorganik bileşikleri gruplandırarak enerji verici olan organik bileşiklerin kullanım sırasını yazınız diyor. Şimdi ne yapıyoruz? Öncelikli olarak canlıların temel bileşenleri diyoruz. Canlıların temel bileşenlerini kaça ayırmıştık? Organik ve inorganik bileşikler olmak üzere ikiye ayırmıştık. Yani şu şekilde inorganikler ve organikler diyebiliriz. Bunların gruplandırılmasını yapacağız. İnorganikler neler? Organikler neler? Bunların isimlerini birlikte bir yazalım. İnorganiklerimiz bizim asit, baz ve tuzlarımızdı. Kalemimi değiştireceğim. Kalemim çok kötü yazıyor. Başka hangi inorganiklerimiz vardı? Su bizim için en önemli inorganiklerden birisiydi ve minerallerimiz vardı. Organiklerimize bakalım. Neler vardı organiklerimizde? Karbonhidratlar, yağlar yani lipidler, proteinler, hormonlar, enzimler, A T P, bir tane daha lazım, nükleik asitler. Organik ve inorganik maddelerimi gruplandırdım. Ama soru burada bitmiyor. Diyor ki devamında organik bileşiklerin enerji verici olanlarının kullanım sırasını diyor. Yani enerji miktarlarına göre bir sıralama istemiyor benden. Kullanım sırası istiyor. Kullanım sırasını da şu şekilde yazalım. Kullanım sırası. Birinci, ikinci, üçüncü sırada hangileri vardı? İlk sırada kullandığım organik bileşiklerim karbonhidratlarımda.
İkinci sırada kullandığım lipidlerim de, en son kullandığım proteinlerim de kullanım sırasına göre. Eğer bana kullanım sırasını değil de arkadaşlar enerji miktarına göre gruplandırmasını isteseydi en çok enerji verenlere ne diyecektim? Yağlar. En az enerji verenlere ne diyecektim? Karbonhidratlar, proteinler bu durumda arada yer almış olacaktı. Bir sonraki sorumuza bakalım. Demişiz ki suyun canlılar için beş tane önemli özelliğini yazınız. Herhangi bir beş tane önemli özellik. Mesela benim aklıma su deyince hemen iyi bir çözücü oluşu geliyor. İyi bir çözücüdür. Başka ne gelir aklıma? Enzimlerin çalışabilmesi için bir ortamda en az yüzde on beş su gereklidir. Başka? Fotosentez yapan canlıları düşünün. Fotosentez sonucunda açığa su oksijen çıkartıyor. O yüzden diyelim ki fotosentez reaksiyonlarında hidrojen kaynağıdır ve atmosferin oksijen kaynağıdır. Dördüncü özelliğimizi yazalım. Ne diyebiliriz su için başka? Mesela kanın içerisinde özellikle plazma sıvısında yüzde doksan oranında su vardır. O yüzden suyun taşıma görevi vardır arkadaşlar. Başka ne bilirim suyla ilgili? Mesela suyun e, öz ısısı yüksekti. Bunu yazabilirim. Suyun öz ısısı yüksektir. Çoğaltabiliriz bu özellikleri. beş tane dedim ben. O yüzden beş tane yazdım ama mesela ne diyebilirsiniz? Ee, katılaştığı zaman suyun hacmi artıyordu. Öz kütlesi azalıyordu. Bu özellik suyun işte e, özellikle göllerde, denizlerde, yüzeylerde buzulları oluşturmasına yardımcı oluyordu. Bu da dip kısımlardaki canlılık faaliyetinin devamlılığını destekliyordu. Yine adezyon kuvvetinden, kohezyon kuvvetinden, yüzey geriliminden bahsedebilirsiniz burada. Bununla birlikte boşaltım örneğinden bahsedebilirsiniz. Yani vücudumuzdaki atık maddelerin vücuttan uzaklaştırılmasında görev alır diyebilirsiniz. Vücut ısısının dengelenmesini sağlar, yani terlemede görev alabilir diyebilirsiniz. Yani suyun genel özellikleri bizim için ve canlılar için önemli. Yazılıda karşımıza yine soru olarak gelebilir.
Kavramlarımız var. Yine bazı e, öğretmenlerimiz çok severler yazılılarda kavram sormayı. Aşağıdaki kavramları açıklayınız demişiz. Tek tek bunların ne anlama geldiğini konuşup örneklendirmelerini yapalım. Hidroliz, polimer besinlerin su yardımıyla parçalanarak monomer maddelerin oluşması demek. Yani büyük besin maddelerinin su yardımıyla parçalanarak küçük besinlere dönüşmesine biz hidroliz olayı diyoruz. Dehidrasyon dediğimiz bir kavram var. Bakalım dehidrasyon bizim için neymiş? Dehidrasyon küçük moleküllerin ya da küçük moleküllerden diyelim, büyük moleküller sentezlenirken açığa neyin çıkması? Suyun çıkması. Tabii bu su sayısı her zaman neye eşitti? Buradaki su sayısı her zaman kurulan bağ sayısına eşitti arkadaşlar. Bir sonraki tanımımız anabolizma. Basit bir ifade söyleyeceğim size. Yapım deyin arkadaşlar. Yani anabolizma dediğimizde küçük moleküllerin bir araya gelerek daha büyük moleküllerin oluşması anlamı taşıyacaktır. Denatürasyon dediğimiz bir tanım var. Denatürasyondan bahsedelim. Neydi denatürasyon? Proteinler yüksek sıcaklık, yüksek pH, yükle, yüksek tuzluluk gibi yapılarda geri dönüşümsüz olarak bozulurdu. Buna denatürasyon derdik. Yumurtanın pişmesi buna örnek olarak verilebilirdi. O zaman ne diyelim? Proteinlerin yapısının geri dönüşümsüz olarak bozulması denatürasyondur. Temel yağ asidi kavramımız var. Nedir temel yağ asidi? Aynı şeyi temel amino asit diye de sorabilir bana. Temel yağ asidi dediğimiz şey arkadaşlar vücudumuzda sentezleyemediğimiz ama dışarıdan hazır olarak almak zorunda olduğumuz sekiz tane yağ asidi. O zaman diyorum ki vücudumda sentezleyemediğim ancak dışarıdan hazır olarak almak zorunda olduğum Yağ asitleridir. Kohezyon kuvvetini sormuş. Kohezyon neydi? Su moleküllerinin birbirini çekmesi. Adezyon kuvveti neydi? Su moleküllerinin yabancı bir cisme tutunması. Bu iki kavramı fizikte de duyduk. O yüzden iyice oturtmanız gerekiyor. Her iki tarz e, sorularda da, her iki derste de karşımıza gelebilir. Kavramlarımız bu şekilde. Bir sonraki sorumuz amino asitin şeklini vermiş ve bana demiş ki aşağıda amino asitin yapısı verilerek bazı kısımları numaralandırılmıştır. Buna göre diyor aşağıdaki soruları yanıtlayınız demiş. Tek tek gideceğiz. Numaralandırılmış kısımları adlandırınız diyor birinci soruda. Hadi adlandıralım. Hatta şu şekil üzerinden adlandıralım, sonra oraya bakarız. Şu birinci kısım bizim için hangi gruptu arkadaşlar? Amino grubuydu. Bu üçüncü grup bizim için karboksil grubu. İkinci grup bizim için arkadaşlar radikal grup. Dördüncü grup bizim için hidrojen grubudur. Burada da tek tek yazmamız lazım. bire amino grubu, ikiye radikal grup, üçe karboksil grup, dörde ise amino grubu ismini verdim. Bunu şu şekilde gönderdim. Aynı kalıp ile devam ediyorum. Diyor ki amino asit çeşitliliğine neden olan kısımlar hangi numara ile gösterilmiştir? Bir amino asitin diğerinden farklı olmasını sağlayan temel yapı neydi arkadaşlar? İkinci grubum, yani radikal grup. Bunu da cevapladım. Geçiyorum bir sonraki soruma. Peptit bağlarında görev alan kısım neresidir diyor. Peptit bağı bir amino asitin karboksil grubu ile başka bir amino asitin amino grubu arasında kurulurdu. O zaman peptit bağlarında görev alan yapılar bir ve üçüncü yapılardır diyorum. Bir sonraki sorum tüm amino asitlerde ortak olan yapıları soruyor. Şu şekil üzerinden tüm amino asitlerde ortak olmayan yapıyı siz biliyorsanız ortak olan yapıyı tak diye çıkarırsınız zaten. Ortak olmayan yapı neresi? Radikal grup. Ortak olan taraf neresi? bir, dört, üç. Hemen yazıyorum. bir, üç ve dört arkadaşlar bizim ortak olmayan kısmımızdır dedik. Ve amino asit ile ilgili bu soruyu tamamlamış olduk. Bir sonraki sorumuza bakalım birlikte. Demiş ki otuz tane yağ asiti kullanılarak yapılan bir nötral yağ sentezinde kaç molekül su oluşur, kaç tane nötral yağ sentezlenir, kaç tane bağ kurulur tarzı bir soru karşıma gelirse ben tepkimeyi direkt yazarım. Neydi tepkimem? üç tane yağ asidi Artı bir gliserol. Ok çıkardım. Bir tane nötral yağ artı üç tane su yazdım arkadaşlar. Şimdi ben kaç tane yağ asiti kullanmak istiyorum? otuz tane. üç yağ asiti için bir gliserol kullanmış isem otuz tane yağ asiti için kaç gliserol kullanmamı beklersiniz? on. üçe bir ise otuza on. O zaman on tane nötral yağ sentezleyeceğim. otuz molekülde açığa su çıkarmış olacağım. Buna göre sorumu cevaplamak istersem kaç molekül su oluştu? otuz. Kaç tane nötral yağ sentezledim? on. Kaç tane bağ kurdum? otuz. Nereden biliyorum? Su sayısı her zaman bağ sayısına eşit. Oradan biliyorum. Geçiyorum bir sonraki soruma. Çok hücreli canlıların organizasyon düzeyleri dikkate alınarak aşağıdaki boş bırakılmış yerleri doldurunuz demiş. Şöyle düşüneceğim burada, bir hücrenin içinde küçükten büyüğe doğru olan yapıları düşüneceğim. Yani biz atomları bir araya getirdiğimizde ne oluşturmuş oluyoruz? Renkli bir kalem kullanayım. Molekül. Moleküller bir araya geldiğinde organel oluşacaktı. Organeller bir araya geldiğinde hücre oluşacak. Hücreler bir araya gelip özelleştiğinde dokular oluşacak. Dokular bir araya geldiğinde organlar oluşacak. Organlar bir araya geldiğinde sistem, sistemde neyi oluşturacak? Organizmayı oluşturacak. Sıralamayı biliyor olmam gerekiyor. Yine bu şekilde bana boşluklar bırakarak boşluk doldurma sorusuymuş gibi karşıma sınav sorusu gelebilir. Evet. Boşluk doldurmalarla devam edeceğiz. Klasik sorularımızı tamamladık. Boşluk doldurmalarda yine en önemli ifadeler karşımıza çıkacak. Canlıların ortak özellikleriyle ilgili ilk ifademle başlıyorum. Demiş ki değişen iç ve dış faktörlere karşı organizmanın iç ortamını kararlı ve dengede tutmasına nokta nokta denir. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Homeostazi denir diyeceğiz. Yani iç denge denir. Develerin hörgüçlerinde yağ depo etmesi nokta noktaya örnektir. Neye örnektir? Adaptasyona. Yani uyuma örnektir. Geçtim bir sonraki sayfamdaki üçüncü soruma. Canlılarda nokta nokta üreme çeşitlilik sağlamaz iken nokta nokta üreme çeşitlilik sağlar. Canlılarda çeşitlilik sağlamayan üreme şekli eşeysiz üreme, çeşitliliğe sebep olan üreme şekli ise eşeyli üremedir diyeceğiz. Bir sonraki boşluk doldurmam, bitkiler nokta nokta, hayvanlar ise genellikle nokta nokta hareket eder. Bitkiler pasif, hayvanlar ise Aktif hareket eder diyebiliyoruz. Canlılar enerji ihtiyacını nokta nokta yaparak karşılar. Ne yaparak karşılar? Solunum yaparak. Solunumdaki amaç A T P sentezlemektir çünkü. Bir fosfolipidin yapısında iki tane nokta nokta artı bir tane nokta nokta artı bir tane fosforik asit bulunur diyor. Fosfolipidin tepkimesini hatırlamam lazım. Bir fosfolipidin yapısında iki tane yağ asidi, bir tane gliserol, bir tane de fosforik asit bulunur. Cümle tamamlandı. Bir sonraki ifadem nokta nokta bir steroid çeşidi olup hücre zarının yapısına katılır diyor. Kimden bahsediyor arkadaşlar? Kolesterolden. Kolesterol bir steroid çeşidi olup hücre zarının yapısına katılır diyoruz. Evet, aşağıdaki organik bileşiklerin bağlarını yazınız demişiz. Proteinlerin bağları nedir arkadaşlar? Peptit bağı. Karbonhidratların bağı, glikozit bağı, yağların bağı, ester bağı olarak karşımıza gelecek. Proteinler nokta nokta şifresine göre nokta nokta sentezlenir. Proteinler D N A şifresine göre nerede? Ribozomlarda. Ribozomlarda sentezlenir diye biliyoruz arkadaşlar. Geçiyorum. Böceklerin su yüzeyinde batmadan yürümesi nokta nokta gerilimi sayesinde gerçekleşir diyor. Ne gerilimi sayesinde? Yüzey gerilimi sayesinde. Yüzey gerilimi nasıl oluşuyordu? Kohezyon kuvveti sayesinde. Yani su molekülleri birbirini çektikleri zaman bir yüzey gerilimi oluşuyordu. Suyun yüzeyi çarşaf gibi geriliyordu ve böcekler su yüzeyinde batmadan yürüyebiliyorlardı. Geldik doğru yanlış sorularımıza. Evet, aşağıdaki ifadelerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y harfi koyunuz demişiz. bir. Tüm canlılar besinlerini dışarıdan hazır olarak alır diyor. Bitkiler ihtiyaç duydukları organik besinleri kendileri sentezleyebilirler. O yüzden tüm canlılar dediği için yanlış diyorum. Tüm canlılar hücreden oluşur diyor. Evet, tüm canlılar hücreden oluşur ama şöyle bir ifade kullanmamız gerekiyor. Tüm canlılar hücre veya hücrelerden oluşur. Yani tek hücreli de olabilir, çok hücreli de olabilir. Ama yine de tüm canlıların yapısında hücre var mı? Evet, hücreden oluşur dediğine göre burayı doğru kabul ediyorum. Yani hücrelerden dememiş ya da sadece tek bir hücreden dememiş. Tüm canlıların yapısında hücre var mı? Var. Onu söylemeye çalışmış burada. İhtiyaç duyduğu organik besini kendisi üretebilen canlılara ototrof ya da üretici canlılar denir diyor. Doğru.
Canlılar nesillerini devam ettirebilmek için ürerler. Doğru. Neslin devamlılığı için üreme zorunludur. Ama e, yaşamsal faaliyetin devamlılığı için böyle bir zorunluluktan bahsetmiyoruz. Kitin böceklerin dış iskeletinin yapısına katılır ve suda çözünebilir diyor. Evet, kitin böceklerin dış iskeletinin yapısına katılırdı. Proteinlerin yapı taşı amino asitlerdir diyor. Doğru. Sükroz yapısında glikoz artı glikoz demiş. Bulunduran bir disakkarittir. Sükroz arkadaşlar sakkarozdu. Yani e, çay şekeriydi. Ve yapısında glikoz artı fruktoz bulunduruyordu. Glikoz artı glikoz bulunduran kim? Maltoz. O yüzden bu ifade bizim için yanlış bir ifade oldu. Bir sonraki soruma bakıyorum. Hayvanlar selülozu sindiren enzimi sentezleyemezler demişiz. Evet, hayvanlar doğrudan selülozu sindiren selülaz enzimini sentezleyemez. Ama otçul hayvanların bağırsaklarında yaşayan bazı bakteriler bu konuda otçul hayvanlara yardımcı olabilir. Böyle yapıyor olması otçul hayvanların bu enzimi sentezliyor anlamı taşımaz. Çünkü doğrudan kendisi sentezlemiyor. Bir hayvan vasıtasıyla ya da bir canlı vasıtasıyla bunu yapıyorsa kendisi bunu yapabiliyor anlamı taşımıyor. Hayvanlar selülozu sindiren enzimi sentezleyemezler. Doğru. Evet, bundan sonra eşleştirme sorularıyla devam edeceğiz. Yani ne yapacağız? Bir özellikten bahsedeceğiz. O özelliği başka bir bilgiyle eşleştireceğiz. Hem bu eşleştirme sorularını daha rahat çözmemizi sağlayacak, hem de bu sorunun bir de boşluk doldurma versiyonuyla karşılaşırsam konuyu daha net pekiştirmiş olacağım. İlk eşleştirme sorumla başlıyorum. Evet, e, soruyu bir şöyle okuyayım tabii öncesinde. Aşağıda disakkarit sentezinde görev alan monomerler ve disakkarit isimleri verilmiştir. Buna göre disakkarit tepkimeleri nasıl eşleşmelidir diye sormuş bana. Nasıl yapalım? Şöyle bakalım. Glikoz artı glikoz. Neyin sentezinde görev alır arkadaşlar? Maltozun. Glikoz artı fruktoz neyin sentezinde görev alır arkadaşlar? Sükroz. Yani bir diğer ismiyle sakkaroz. Glikoz artı galaktoz neyin sentezinde görev alır? Laktoz. Yani karşılıklı olarak eşleştirme tamamlanmış oluyor bu şekilde. Aşağıda polisakkaritlere ait bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre görevlerine uygun olarak polisakkaritleri eşleştiriniz demişiz. Bitkilerde depo polisakkarittir. Kök, gövde, yumru gibi yapılarda depo edilir. Bitkilerde depoya katılan polisakkaritimiz bizim nedir? Nişastadır arkadaşlar. İnsanda karaciğerde glikozun fazlası ne olarak depo edilir? Glikojen olarak. Bu şekilde eşleştirdim.
Bitkilerin hücre çeperinin yapısına katılan nedir? Selüloz. Bu şekilde eşleştirdim. Son olarak böceklerin dış iskeletinin yapısına katılan azotlu polisakkarit kimdir? Kitin. Bu şekilde eşleştirdim. Hem bu sayede polisakkarit tekrarı yapmış oldum. Hem karşıma boşluk doldurma sorusu gelirse onu halledebilirim. Artık eşleştirmeleri de biliyorum diyebilirim. Aşağıdaki tanımları verilen ifadelere göre eşleştiriniz demiş. D N A ve R N A'nın yapısına katılırlar. Enerji verici değillerdir. Deoksiriboz ve riboz şekerden bahsediyor. Pentozlar grubunda yer alacak. Karbonhidratların yapı taşlarıdır. Sindirime uğramazlar. Sindirime uğramıyorsa kimden bahsediyor? Monosakkaritlerden bahsediyor arkadaşlar. Süt şekeri olarak bilinen hayvansal bir disakkarittir diyor. Disakkarit olacak ve süt şekeri. Kimden bahsediyor? Laktozdan bahsediyor arkadaşlar. Hormonların yapısına katılan ve D vitamininin de öncüsü olan yağ çeşidinden bahsetmiş. Yani steroid. Son olarak sulu çözeltilerinde ortama hidrojen iyonu veren bileşiklerdir diyor. Kimdir bu? Asittir. O H verseydi ne derdim? Baz derdim. Aşağıda bazı mineraller verilmiştir. Bu minerallerin eksikliği veya fazlalığında açığa çıkan hastalıkları eşleştiriniz demişiz. Kalsiyum eksikliğinde ne olur arkadaşlar? Kalsiyum eksikliğinde çocuklarda raşitizm, büyüklerde yani yetişkinlerde osteoporoz, osteomalezi gibi hastalıklar olur. Peki demire bakalım. Demir eksikliğinde ne olur? Demir hemoglobinin yapısına katıldığından dolayı eksikliğinde anemi meydana gelir. İyot eksik diyelim. İyot kimin yapısına katılırdı? Tiroksin hormonunun yapısına katılırdı. İyot eksikliğinde guatr hastalığı meydana gelir. Boğazımız böyle şişer, kocaman bir yapı meydana gelir. Ameliyatla o fazla çıkıntı oradan alıp uzaklaştırılabilir. Flor diş macunlarının yapısında vardı diye konuşmuştuk derste. O yüzden eksikliğinde dişlerde çürüme meydana gelir. Diyelim ki fazla aldın vücuduna, fazla alırsan da bu sefer dişlerde sararma meydana gelir. Çünkü dişin o dış kısmındaki parlak tabakayı maalesef deforme eder. Sodyum ne işe yarar diye sormuşuz. Sodyum kanın ozmotik basıncının dengelenmesinde görev alır diyoruz. Mineraller ve eksikliğinde veya fazlalığında açığa çıkan hastalıklarla ilgili. Evet, şimdi geldik artık çoktan seçme sorularımıza arkadaşlar. Yukarıda verilen tepkimelerden hangileri bütün canlılarda ortak olarak gerçekleşir demiş. Tüm canlılarda. A D P'ye fosfat ekleyip A T P sentezlemişim. Olayın adı Fosforilasyon. Fosforilasyon tüm canlılarda ortaktır arkadaşlar. O yüzden bir ortaktır diyeceğim. Tüm canlılarda ortağı sorduğu için bir olmalı şıklarımda diyorum. iki. Glikozu oksijen varlığında karbondioksit ve suya kadar parçalamış. Bahsedilen bu tepkime oksijenli solunum tepkimesidir. Peki tüm canlı hücreler oksijenli solunum gerçekleştirebilir mi? Hayır. Bazı canlı hücreler oksijensiz solunum, bazıları da fermantasyon gerçekleştirir. O yüzden iki tüm canlılarda ortak değil. İnorganik maddelerin oksijen varlığında parçalanması ve yan ürünle birlikte enerji üretilmesi de tüm canlılarda ortak değil. Çünkü bahsettiğimiz bu olay kemosentez olayıdır. Cevabımız yalnız bir, yani A şıkkı deyip geçiyorum. Evet, önce öncülleri vermiş, sonra ne demiş? Canlılarda gerçekleşen yukarıdaki durumlardan hangileri boşaltım olayıdır diye sormuş arkadaşlar bize. Bitkilerin terlemesi. Bitkiler e, fazla miktardaki suyu terleme yardımıyla vücuttan uzaklaştırırlar. Aynı şekilde fazla minerali de vücutlarından uzaklaştırırlar. O zaman terleme bir boşaltım olayıdır. Ağaçların yaprak dökmesi. E, ders anlatımını yaparken bunun hikayesini konuşmuştuk. Ağacın yaprağının dökmesi yaprağın sararmasıyla başlar ve yaprağın sararmasının temelinde de yapraktaki inorganik madde miktarının fazlalığı söz konusudur. Yani aslında ağaç yaprak dökerek bünyesinde normalin üzerine birikmiş olan o atık maddeyi, yani mineralleri vücuttan atmış olur. O zaman bu da bir boşaltım örneği. Tatlı sularda yaşayan bazı tek hücreli canlıların kontraktil kofullarla İçeriye giren fazla suyu dışarıya pompalamaları. İçeriye giren fazla suyu gereğinden fazla olan, senin işine yaramayacak olan bir yapıyı dışarıya gönderdiğinden dolayı bu da bir boşaltım örneğidir. Solunum organlarından solunum gazlarının dışarı atılması da bir boşaltım örneğidir. Bu durumda bir, iki, üç, dört yani E şıkkı bizim doğru cevabımız oluyor. Evet. Yukarıdaki tabloda belirtilen karbonhidrat çeşitleriyle ilgili olarak demiş. Sorunun devamını okuyayım. Yanlışı soruyor bize arkadaşlar. Yanlışı soruyor. Tek tek bakalım. Şuraları okumanızın hiçbir anlamı yok en başta. Şık şık gidin. Kanda en fazla bir bulunur diyor. Bir ne? Glikoz. Evet, glikoz zaten kan şekeri. O yüzden kanda en çok glikoz bulunur. dört ve beş hücre zarından geçemez diyor. dört sakkaroz yani disakkarit. beş fruktoz yani monosakkarit. dört geçemez ama beş geçer. O yüzden cümle yüzde yüz doğru bir cümle olmadığından dolayı yanlıştır diyorum. iki ve altıdan hücrede enerji üretiminde yararlanılamaz diyor. iki riboz, altı deoksiriboz. Riboz R N A'nın yapısına katılırdı. Deoksiriboz ise D N A'nın yapısına katılırdı. Yapıya katılan bu moleküllerden biz enerji elde edemiyorduk. iki ve altı nolu yapılar diyor. Yani riboz ve deoksiriboz. beş karbonludur. Doğru. bir, üç, dört, beş, altı karbonludur demiş. bir altı karbonlu. Doğru. üç altı karbonlu. Doğru. dört altı karbonlu değil arkadaşlar. Çünkü artık bu bir monosakkarit değil. Bu artık bir disakkarit. O yüzden buraya kadar okey ama şu kısım yanlış olduğundan dolayı bunu doğru kabul edemeyeceğim. Bana soruda neyi sormuştu? Doğru olanları mı sormuştu? Doğruları değil yanlışları sormuş. Hangisi yanlıştır dedim. iki ve dört yanlıştır dedim. Yani cevabım E şıkkı olmuş oldu. Evet, ne yaptık şimdi arkadaşlar? Birinci dönem birinci biyoloji yazılı sınavına hazırlık yaptık hep birlikte. Hem konu tekrarlarımızı gerçekleştirdik hem bazı şeyleri daha rahat hatırlamaya yardımcı olduk. Bununla birlikte klasik soru, boşluk doldurma, doğru yanlış, çoktan seçmeli sorular karşımıza nasıl gelir bunları konuştuk. Biz bu dönem ne işlemiştik ya da şu ana kadar ne işlemiştik? Basitçe tekrardan tekrar ediyorum. Canlıların ortak özelliklerine çalışacağız arkadaşlar. İnorganik bileşiklere çalışacağız. Yani e, asit, baz, tuz, su ve minerallere çalışacağız. Organik bileşiklerden de karbonhidratlar, yağlar ve proteinlere çalışacağız. Bizim şu anki yapmış olduğumuz çalışmanın kapsamı bu şekilde. Bazılarımız biraz ileride, bazılarımız biraz geride olabilir ama orada da yine videolarımız, konu anlatım videolarımız devam ediyor yayınlanmaya. Oradan destek alarak yolumuza devam edebiliriz. Şimdiden gireceğiniz sınavda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın.